Arkadaşlar şu anda dam koyunlar içinde o din başka dama alıkoyduk. Şu anda damın içi temizleniyor. Şu an sıcak. Eşim, oğlum bayağı yoruluyorlar. Kaç katman olmuş arkadaşlar. Çok hani pislik oluyor. Arkadaşlar bakın bir şey daha göstereceğim. Gel, gel oğlum. Gel. Arkadaşlar bu köpeğimiz yaralı. Bir gün benim evimin önünde yatıyordu. Ayağı sakat, karnı aç, zayıf. Bu en iyi hali. Oğlum geldin mi? Biz bunu yemek, ekmek verirken bakarken köpek düzeldi arkadaşlar. Şunu bak. Huladı yanımızda dolanıp duruyor. Bu sokak köpeğidir. Ama zayıf ama canlandı. Ayağı bilen düzeldi gari. Bu daha kötüydü. Hiç yürüyemiyordu arkadaşlar. Ne yapalım? Sokakta köpeklerimizde hani tabii yabani olmamak üzere, dikkat edilmek üzere gördüğümüz yardım muhtaçları yardım edelim.